Oo, gelmişsiniz gelmişsiniz de. Furkan, sana ne oldu? Ya ben az birisiyle kavga ediyordum da. Onunla kavga ederken yanlışlıkla bir tane kapsuya düştüm. Mutasyon geçirdim, o yüzden böyle. Ama yeni bir gücüm oldu artık. Ateş topu atabilirim yani, artık ateşi ve karanlığı kontrol edebiliyorum. He tamam. Geldim. Geldim. Robotlar nerede? Robotlar kaçtı kaçtı da ben seni aramadım. Sen robotların olduğundan nereden haberdar oldun? Ya sen orada Bedran'ın Furkan'ı ararken ben de ona mesaj attım. Ya arkadaşlar, siz onu bunu bırakın da robotlar dünyayı ele geçiriyor. Çok ben bir gizli üs yaptım kendimize. Oraya gitmeliyiz. Ve bir reaktör var mavi. Onu ben kendime takamıyorum. Çünkü taktığım anda nedense bir acı hissediyorum. Birimize takacağız, gelin. İşte geldik. Bakın gizli üs nasıl? Kayra, sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Ya Allah'ım, topraktan gizli üs mü olur? Bir de camları da yok ki. Örümcek ağı koymuşsun. Bir de etrafımız bembeyaz, bak aynı boşlukta gibi hissediyorum. Sen bizi nereye getirdin ya? Ya arkadaşlar, siz bana güvenin. Girin içeriye. Bakın şimdi burası boşluk gibi. Topraktan ev yapmışsın. Camları da yok. Örümcek ağı koymuşsun demeyeceksiniz. İçerisi gerçekten gizli üs. Bu toprak Minecraft ev gibi görünüyor. Sadece bir kamuflaj. İyi arkadaşlar, gelin. Burası gizli üs müymüş değil miymiş bakalım. Lan gerçekten de yapmışsın. Hatta içeride acil durum baltası bile var. Her şeyi var. Ya siz önceden inanmadınız. Şimdi ne oldu? Saldırı var. Koşun. Koşsanıza lan.